Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkaturuz.
Akkatur telefon dört yüz kırk dört dört üç yüz on dokuz.
Geçen seneye oranla e, hemen hemen yüzde onluk bir artışla bitirdik fitre zekatımızı.
Kurban derilerinin kim tarafından toplanacağı her yıl tartışma konusu oluyor. Türkiye'de uzun yıllardır bu konudaki tek yasal kurum Türk Hava Kurumu'ydu. Yapılan yeni düzenlemeyle değeri yüz bin liralarla ifade edilen kurban derisi pazarı deri toplamak isteyen herkese açılmış oldu. Türk Hava Kurumu Balıkesir Şube Başkanı İlhan Güzel, geçtiğimiz Kurban Bayramı'nın geçen yıllara göre kurum adına daha olumlu geçtiğini söyledi.
Şunu da arz edeyim ben size. Kurban faaliyetleri gelince bizim e, Kurban Bayramı'na on beş gün kala e, bir yeni yönerge değişikliği oldu. Paydaş kuruluşları olan e, iki bin sekiz yüz altmış yasa değişti ve bütün e, yardım toplama e, kanuna tabi olan e, dernekler veyahut da kurumlar, kamu yararına dernekler deri toplamaya sahip oldular. Tabi burada gene yasaklar devam etti. Her, çıkıp da her kurum deri toplayacağım diye bir kur, olay yok. Bu dernekler masası tarafından yetki verilen ve deri toplamaya, bağış almaya yetkili olan insanlar deri toplayıp veyahut da bağış alabilirlerdi. Fakat ne yazık ki e, Türkiye genelinde ve Balıkesir'de bu böyle olmadı. Yani önde gelen deri topladı ve dikkat ederseniz e, bayağı e, yani insanlar e, istediği gibi hareket ettiler. Bu da tabii kanun gereğindeki insanların yaptığı olaylardı. Ama biz hava kurumu olarak kimlik, makbuz ve arabalarımıza taktığımız bütün görev kartlarımızla ve dernekler masasının bize verdiği talimatlar içerisindeki bütün e, kanuni hükümlerimizi yerine getirerek faaliyetlerimizi devam ettirdik. Faaliyetlerimizi devam ettirirken de burada e, halkımız e, bize gene geçmiş yıllarda olduğu gibi gereken ilgiyi gösterdiler ve bize geçmiş yıllarda olduğu gibi derilerini bayramın dördüncüye kadar, hatta bugüne kadar, bugün dahil deriler vermek için e, telefonla aradılar ve hatta kendileri getirip bizim şubemize teslim ettiler. E, burada şunu arz edeyim ben, paydaş kuruluşlarımıza pay vermediğimiz için de bizim gelirimiz, bizim gelirimiz geçmiş yıla göre yaklaşık olarak yüzde yirmi beş oranında artmıştır. Ben halkımıza bu yönden teşekkür ediyorum.
Hiç yok mu artık?
Hayır, hiçbir kalmadı. Sosyal Destek Vakfı yüzde ellisini veriyorduk kazandığımız paranın. Diğeri kalandan Kızılay Derneği'ne, Çocuk Esmer Kurumu'na, Diyanet Vakfı'na veriyorduk. Şu anda yeni çıkan e, kanunla artık e, biz kendi derimizden kendimiz havacılık faaliyetleri kullanmak üzere paramızı kazanacağız ve kullanacağız arkadaşlar. Dün olduğu gibi.